Yaklaşık iki bin sekizden bu yana bu işin içerisindeyiz Isparta'da. Çok şükür iki bin on dört iki bin on beş yılına kadar hep en önde, en birinci sırada firmaydık ve en eski firmalardan birisiyiz. Bosch firmasıyla partner olarak çalışıyoruz. Sadece evsel işler değil, yani evimizdeki doğalgaz işi değil. Büyük kazan daireleri, site işleri yaptık. Devlet dairelerinde resmi işler yaptık, okullar yaptık. Bizim işimiz sadece doğalgaz değil. Haliyle mesleğimiz makine mühendisi olduğu için projede çiziyoruz. Ortamla beraber bu işte kendimizi bayağı geliştirdiğimize inanıyoruz. Bölgede hatırı sayılır işler yaptık.
İşimizi gerçekten teknik anlamda en iyisini yapmaya çalışan, firma olarak Isparta'nın yetki sırası üçüncü olan firmasıyız. Biz Mehmet'le iki bin sekizden beri bu işi yapıyoruz. Yani artık ortaklıktan ziyade bir kardeşliğe gitti bu iş. Şu ana kadar on beş senemiz bitti neredeyse. on altıncı senedeyiz. on altı senedir biz bu işi yapıyoruz. Firmadan öte gerçekten işimizi severek, zevkle yapan iki kardeş gibi olduk.
Biz efor sarf ettik ama bu işin mimarları babalarımız. Onların sayesinde biz buralara geldik. Onlar çok özveri gösterdiler bizim adımıza. Evet, biz teknik manada bir şeyler biliyorduk ama onların tecrübelerinden çok faydalandık.
Neden Umut otuz iki ve nasıl var oldu? Kaç yıldır hizmet veriyorsunuz abi Isparta'da?
Umut otuz iki iki bin sekiz yılından beri burada. iki bin sekiz yılından beri Kemal'in dediği gibi bu binada. Umut edip Isparta'nın firması olsun diye Umut otuz iki firması oldu.
Ben doğalgaz döşetmek istiyorum diyelim ki evimde doğalgaz yok. Nasıl bir aşamadan geçecek? Ne yapmam gerekecek?
Doğalgaz yaptıracaksanız önce Umut otuz ikiye bir geleceksiniz. Eviniz imarlı oldu ise, kendine ait su tesisatı ve elektrik tesisatı varsa, imarlı bir konut ise öncelikle Torosgaz abonelik başvurusu yaptıracaksınız. Siz abone olduktan sonra biz gibi yerel firmalarımız var, doğalgaz firmaları. Onlarla anlaşma yapıyorsunuz. Bu anlaşmanın içerisinde evinizdeki kombinizden tutun, ısıtma olarak kalorifer peteğine kadar, doğalgaz tesisatına kadar bir keşif yaptırıp bir fiyat alıp o fiyatın içerisinde eğer kafanıza uyuyorsa bir anlaşma yapıyorsunuz. O firma yetkili firma olmak zorunda, onu söyleyeyim. Sizin evinizle alakalı projelerini yapacak ve projelerini çizdikten sonra Torosgaz'ı onaylatıyorlar. Torosgaz onaylandığı zaman işlerimiz düzgün, onların istediği gibi olduktan sonra bize orayı yapabileceğimizi, yani sizin evinizin ısıtma tesisatlarını yapabileceğinize dair bize okey veriyorlar. Proje onaylandıktan sonra biz evinize giriyoruz. Ortalama bir günde evinizin kalorifer tesisatını, kombinin yerini, doğalgaz tesisatını yapıyoruz. Ve doğalgaz tesisatını bitirdikten sonra ortalama maksimum bir hafta içerisinde, Torosgaz çünkü yoğun bir firma. Aynı zamanda çalıştığı biz gibi yetkili firmalara haftada bir gün gaz açım tarihi veriyor. Gaz açım tarihinde maksimum bir hafta içerisinde de sizin evinize Torosgaz'ın eşliğinde tesisatlarınızı kontrole geliyoruz. Yani bizim yaptığımız işi aynı zamanda Torosgaz da kontrol ediyor. Çünkü doğalgaz işi hakikaten şakaya gelmeyecek. Güvenlik en En üst seviyede olacağı bir durum. Biz Bosch firmasıyla çalıştığımız için servisimizde çok kaliteli bir arkadaşımız. Koordineli bir şekilde sizin evinize en geç yirmi dört saat içerisinde servisiniz geliyor. Size kombinizi devreye alıyor ve garantiye alıyor.
Kemal abi, Mehmet abinin anlattığı tüm bu işlemler ne kadara mal olacak?
Öncelikle ne yaptıracağız? Yani bu işin içerisinde eğer biz bir evde ısıtmayla alakalı her şeyi yapacaksak, kalorifer tesisatı, doğalgaz işin içine girecek olursak minimum elli bin liraya bu iş mal olur. Ama sadece ısıtma da değil, soğutma da bizim işimiz. Sadece doğalgaz yaptıracak bir kişinin maliyeti ortalama on on iki bin lirayken full tesisat yaptıracak kişinin maliyeti ortalama elli bin lira. Bir evin maliyeti on bin lirayla elli bin lira arasında çıkabilir. Tekrar söylüyorum, burada ev ile alakalı ne yapabileceğimiz önemli.
Peki bugün sadece kombisi arızalanmışsa ve değiştirmesi gerekiyorsa bunun maliyeti ne oluyor?
Ortalama maliyeti de bir ev için, bir kombi için yirmi yirmi beş bin T L aralığında çıkıyor.
Yani aslında bu bahsettiğiniz maliyetin yarısı e, kombiye.
Tabii ki kombi.
Cihaz.
Aynen öyle.
Isparta'da bugün e, doğalgaz kullanımı yüzde kaçlara ulaştı? Hala da kömür kullanımı var mı?
Isparta merkezde doğalgaz kullanımı çoğunlukla var. Isparta'mız doğalgaz kullanıyor ve son on yıldır bunu da fark ediyorsunuzdur. Hava kirliliğinin biraz daha, biraz dahadan da öte azalmasından. Kömür tabii ki kullanan var. Belediyemiz de şöyle güzel bir şey yapıyor. İhtiyacı olanlara, imkanı olmayanlara belediye olarak kendi yardımlarıyla birlikte doğalgaza geçirme işlemine başladılar bu yıl.
Yani imkanı olmasa da belediyeye başvurarak belediyenin desteğiyle doğalgaz yaptırabiliyorlar artık. Geçen senelerde bütçeniz var ise yaptırabiliyordunuz. Sağ olsun şu anki belediye bu şekilde değil.
Peki kış geliyor. Doğalgaz kullananlara ne öneriyorsunuz?
Öncelikle kombilerinizin bakımlarını kesinlikle yaptırmalarını tavsiye ediyorum. Bakımsız bir kombi ile bakımlı kombinin arasında minimum yüzde on on beş arasında yakıt farkı var. İkincisi ise evlerinizdeki ısı kaybı dediğimiz penceredir, kapıdır, duvardır. Buralardaki ısının kaçabileceği yerleri görmelerini tavsiye ediyorum. Kontrol ettirmelerini istiyorum. Özellikle pimapenli evlerde yaz ve kışlık ayarlar vardır. Bu pimapenlerin kışlık ayarlarına getirmelerini tavsiye ediyorum. Mümkün mertebe kombilerini kış döneminde kapatmamalarını tavsiye ediyorum. Çoğu kişide şöyle bir şey var. Ya ben sabah işe gidiyorum. Akşam geliyorum. Kombi akşama kadar niye çalışıyor? Eğer siz gündüz evde yok iseniz bile o kombiyi kapattığınızda evinizin ısısı siz akşam geldiğinizde düşmüş olacak. O ısıyı tekrar yukarıya çıkartmak için, istediğiniz konfor derecesine çıkartmak için kombiniz daha yüksek ısıda çalışacak. Ve kombiler yüksek derecelerde çalıştığı sürece fazla yakıt yakarlar.
Kombiler için oda termostatı işe yarar mı? Oda termostatı ilk maliyet açısından çok gibi görünse de start stoplu otomobil gibi düşünmek gerekiyor. Bizim oda termostatı kullandığımız dairelerde yüzde on iki on beşe varan e, karlar sağlanıyor. Bu da kombinin veya oda sıcaklığının istenilen ısıya gelip durup tekrar aşağı indiğinde çalışmasını sağlıyor. Ortalama ısı istediğiniz ayarda kalıp size yakıttan ciddi derecede kar sağlıyor.
Abi doğalgazı yaptırdık, döşettik.
Tamam. Güzel.
E, her şeyi son sistem ayarladık. E, Kemal Bey dediği gibi bir elli bin T L yatırım yaparak bu işi ben evime sağladım. Ama yine faturam fazla geliyor. Anlıyorum ki orada da benim ev eski. Şimdi bu saatten sonra montalamaya mı başvuracağım yoksa başka bir yöntemi var mı?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Doğalgazı işte elli bin T L para verdim. Dört dörtlük bir sistem yaptım ve benim faturam az geliyor diye böyle bir kurtuluşunuz yok. Öncelikle tesisatlarınızın kontrol edilmesi lazım. Bunu biz danışmanlık hizmet dediğimiz bir hizmet olarak veriyoruz. Nedir bu? Evinize geliyoruz. Döşenen boruların çaplarına bakıyoruz. Gerçekten kurtaran çaplar mı döşenmiş yoksa daha ekonomik, daha küçük çaplarda, daha küçük boyutlarda borular mı döşenmiş? Onlara bir bakıyoruz. Bu en önemli şey. Akabinde termal kamerayla evinizi kontrol ediyoruz. Evinizdeki ısı kayıplarını, sizin ısıttığınız içerideki havanın nereden kaçtığını buluyoruz. Termal kamerayla yapıyoruz bunu. Bir tane camınızın, pencerenizin bir kenarından ısı kaçıyor ama siz bunu görmüyorsunuz. Evin derecesini o değiştirebiliyor. Veyahut işte kapılarınızın eşikleri mümkün mertebe izoleli olması lazım. İzole edilmemiş. Veyahut peteklerinizin arkasına izole dediğimiz folyolu izolasyon yaptırmamışsınız. Bunlar çok büyük etkenler. Biz bunları geliyoruz evinizde oda oda kontrol ederek termal kamera eşliğinde ısı kayıplarınızı söylüyoruz. Siz o ısı kayıplarını da giderdikten sonra zaten rentable olmaya başlıyor. Şimdi çoğu kişi diyor ya ben doğalgaz yaptırdım, benim kombi çok yakıyor. Acaba neden? Her şey kombide mi? Her şey tesisatta mı? Yoksa sizin evinizdeki kullanım şekliyle alakalı mı? Evinizin pimapenleri düzgün değildir, ısı gidiyordur. Duvarlarınız düzgün değildir, izolasyonlu değildir, ısı gidiyordur. Veya sizin kullanımınızda bir sıkıntı vardır. Mesela herkes kış gününde ben hırkayla oturayım daha ekonomik olsun der. Pijamayla şortla oturacağıma, tişörtle oturacağıma der. Evinde yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi derecelerde yakar. Kim adam vardır? Hırkayla oturur. Daha ekonomik olsun diye düşük derecelerde yakar. yirmi üç derece ile yirmi dört derece arasında evinizde bulundurduğunuz o derece yüzde yedi demektir. Her bir derece yüzde yediye tekabül eder. Bu ne demek? Ben yüz liralık faturam gelecekse yirmi üç derecede yirmi dört dereceye çıkarttığımda evimdeki faturam yüz yedi liraya çıkıyor demektir. Her bir derece yüzde yedi demektir. Buna insanların kullanımı ile alakalı handikapları diyoruz. Biz bunu izah ediyoruz. Danışmanlık verdiğimiz evde bunları söylüyoruz. Kombinizin bakımlarını şu tarihlerde yaptırın. İşte evinizdeki şu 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 eksik izolasyonlar var, bunları yaptırın. Tesisatınızda şu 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 eksikleriniz var, bunları tamamlatın. Peteklerinizin temizliğini yaptırın. Tesisatınızın içerisindeki biriken kireç peteklerinizin içerisindeki metallere yapışıyor ve ısıyı az iletiyor. E, kombinizin bakımı aynı şekilde. Siz bunları yaptıktan sonra artık normal standartlarda yakıt yakan bir ev haline geliyorsunuz. Küçük nüanslar ama büyük faturalar var. Durum bu.
Ben salonu kullanıyorum, mutfağı kullanıyorum ama çocuk odasını, yatak odasını kapatıyorum.
Biz genelde kullandığım iki oda var, kalan üç odayı kapatıyorum sisteminden daha çok kullandığım iki oda var, kalan üç odayı kısıyorum olsa bizim için Sizin için, enerji kaybı için çok çok iyi bir şey. Peteklerin üzerinde kullandığımız termostatlar var. O termostatlar tamamıyla sıfırlama yapmaz. O termostatlar sizin kullanmadığınız odada kullandığınız odalara nazaran bir tık daha az ısıtma yapması için, ısı kaybının engellenmesi için kullanılır. Aslında burada yakıttan çok çok kâr edersiniz. Biz tamamıyla kapatmayı önermiyoruz. Şu konuyu söyleyeyim, on beş yıldır birlikte olduğumuz, partnerliğini yaptığımız firmamızla beraber, Bosch firmasıyla beraber Türkiye satış rakamlarında dördüncü olduk. Firmamız olarak, Umut otuz iki olarak bunu da küçük bir nüans. Bizim için küçük olmayabilir ama küçük bir nüans olarak görelim.
Bana söyleyecek bir şey bırakmadı ortağım. Onun sayesinde ben de çok gururluyum. Isparta'ya bu hizmetleri verdiğimiz ve Isparta'da bizi sahiplendiği için hem onurluyum hem de gururluyum. Ee, İnşallah daha ileriye, daha büyük projelere imza atmak nasip olur. Birlikte daha iyi günlere diyorum.